Yaşam sürdürebilmek. Amacım bu.
Evet. E, bu arada Karaköy zaman zaman biz böyle haber programları yaptık. E, ben çalıştım, birkaç televizyon programı da yapmıştım orada. Karaköy çok şirin bir yer. Hakikaten insanları temiz, insanları kaliteli, insanları çalışkan. Ama gel gör ki işte konum itibariyle hakikaten yatırım alamamış. Bana göre yatırım fakiri. Yani küçük rutin e, hizmetlerle, yatırımlarla Karaköy avutulmuş. Olası muhtarınıza devasa oraya yatırımlar yapılması lazım. Bu konuda projeler, mega proje nedir efendim? Yoldan başka mega proje nedir?
Yoldan başka mega projem var efendim. Ee, mega projem <clears throat> bizim köyde yerleşim yeri olarak çok geniş yerlerde oturuluyor.
Evet.
Her, her dağın başında insanlar var. Her tarlasının başında insanlar var. Yaşlı insanlar var. yetmiş seksen yaşında.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Kimi kimsesi oğlu kızı göçmüş. Tek başına yaşıyor ya. Köy dağda tek başına yaşıyor. Kimse yok. Acaba bir insan gelir mi diye bakıyor. Ben öyle bakıyorum şu anda kaymakamlığımız bizim köylere birkaç tane dağ evlerine yaptı. Ee, bir oda bir mutfak yapıyor. Anlatabildim mi? O kadının evi yıkılmış, orada kaldı. Bu ev atıl vaziyette orada kaldı. Ben bunun önüne geçeceğim. Yaptırabilirsin. En büyük hedeflerinden bir tanesi köy kenarına en az on beş yirmi tane böyle birer oda birer mutfak, bu köydeki yaşlı insanları topluma kazandırmak, orada toplum şeklinde yaşamasını sağlamak.
Hı hı.
İlk hedeflerinden bir tanesi de bu.
Evet. Evet.
Yani dağdaki yetmiş seksen yaşındaki vatandaşın biri gelip gelse de ben buna bir hal hatır yerde sorsa diye beklememesi gerekiyor. Orada toplum yerde yaşayan köyün meraları var, köyün arazileri var. Anlatabildim mi? Bunu kaymakamlıklarla, sosyal yardımlaşma fonları yapıyorlar. Bunlara öncü olup bu evleri yaptırıp bu insanları buraya birisi bittiğinde ondan sonra gelen yaşlı orada kalabilmeli yani.
Evet.
Atıyorum bizim köyde mesela bir tanesini yaptılar yukarıda, kaldı, adam öldü. Mirasçılarından hiç kalan yok. Dağda kaldı. Ne işe yarar?
Evet.
Pekala bu evde bir aile daha, bir aile daha, bir aile daha yaşasa daha iyi olmaz mıydı yani?
Evet. Bu arada camiden de bahsettim. Hakikaten e, Karaköy insanı e, çok da dayanışması yüksek olan insanlar. Bir de e, bağışı çok seven insanlar. Sosyal insanlar. Yöremizde bir cami yapılmış. Ben o camiyi çok beğendim. Özellikle çekim de yapmıştım. E, bütün Denizli örnek olacak kadar kaliteli bir cami yapılmış. Burada Cami Yapım Derneği Başkanı Mustafa Özsoy kardeşimi ve yönetimini kutluyorum. Bu konuda da senden kısa bir görüş alayım. Çok harika bir cami yapmışsınız. Sizi kutluyorum Karaköy nezdinde. Bu konuda neler söylemek istersin?
Sen,
Yani dayanışmanın safhası diyorum. Buyurun.
Dernek, dernek yöneticilerine ve yetkililerine çok teşekkür etmek istiyorum. Bizim köyümüz bugün itibariyle dört milyonluk camiyi hiç dışarıdan bir lira destek almadan kendi köyümüz yapmıştır. Böyle bir şey bu vatandaşta yakın civarda böyle bir şey yoktur. Bizim köy bir şey yapana inandıktan sonra kesinlikle hiçbir şeyden bağış yapmaz. Bağışını geri çekmez. Fazlasıyla verir yani. Bizim köydeki cami insanlar öyle Karaköy olmasa yaptırması çok zor bir yer yani. Anlatı Karaköy bağışıyla kimseden hiçbir yerde fayda olmadan dernek yöneticilerine güvendiği için bu işi başardı yani. Ben öyle inanıyorum ki insanlar bana inanırsa, bana inanırsa Karaköy'de yapılmayacak hiçbir şey yok yani. Yapamayacağı hiçbir şey yok yani.
Evet. Peki çok teşekkür ederim e, Sayın Kölemen.
Bir de bir de şöyle bir şey var.
Hı hı, evet. Hı hı.
Bizim köyümüzde Mevlid pro, Mevlid programları olur yani. Geçmişlerine yine yıllık en azından kırk elli tane yemek verilir yani. Geçmişlerine yönelik yemek verilir. Burada belli bir yer var. Bizim köyden bir hayırseverimiz yaptı. Orada yapılıyor bu yemekler. Anlatabildim mi?